Güzel insanlar merhabalar. Biliyorsunuz genel kültür yetenek ve eğitim üniversitesi sınavı iptal edildi. Ö A B T ise ileri bir tarihe ertelendi. Ne yapacak Ö S Y M? on yedi Eylül'de takvimi hazırlayıp açıklayacak ki muhtemelen bir aylık bir sürece ihtiyacı var. Yani e, öyle zannediyorum genel kültür yetenek eğitim ileri sınavı Ekim'in ortası gibi, Ekim'in sonu gibi de alan sınavı olacağını gösteriyor. Ama takvim açıklanınca daha net göreceğiz. Şimdi çok fazla mesaj atıyorsunuz. Hocam ne olacak diye. Bir defa aklınızdan ne olacak sorusunu lütfen çıkarın. Ne olacak değil, ben ne yapmalıyım? Kendinize bunu sorun. Lütfen aynanızın karşısına geçin. Evet, süreç böyle. Ben bunu yönetemiyorum. Benim dışımda olan bitenler var. Ben ne yapmam gerekiyor? Buna odaklanın. Bir de bazen bir şeyi gözden kaçırıyoruz. Sanki bir tek bizi etkileyen bir olumsuzluk var gibi. Hayır, hepimiz aynıyız. Hepimiz sıfırdan başlıyoruz. Doğru adım atanlar bir adım öne geçecektir. Lütfen e, buna odaklanmanızı istiyorum. Bir de şunu söyleyeceğim. Bazen insan olduğunuzu unutuyorsunuz. Lütfen kendinize haksızlık yapmayın. Bu durumda bizi en fazla bozan şeylerden bir tanesi de kendimize yaptığımız haksızlıklardır. Tüm bunlar olurken kendinizden hiçbir şey olmamış gibi gayet güzel, gayet başarılı bir şekilde çalışma performansı bekliyorsunuz. Yapmayın. Biz insanız, duygularımız var. Hayat akışımız etkilenir. Tüm bunlar olurken mutlaka bozulacaksınız. Mutlaka motivasyonunuz düşecek. Çalışmak içinizden gelmeyecek. Bunlar gayet normal. Önce bu duygularla barışın. Kendinize bir gün iki gün ara verin. Çok samimi söylüyorum. Bir yürüyüş yapın, temiz hava alın ve kendinize dediğim gibi şunu sorun. Ben bu süreci en etkili şekilde nasıl yönetebilirim? Yakında bu konuda yayınlarım olacak. Sizlere destek olmaya çalışacağım. Bir olumsuzluğu hep beraber yaşadık. Bu olumsuzluğu iyi bir şekilde yönetme konusunda çaba göstermemiz gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Umarım her şey güzel olur. Hoşça kalın.